Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Defne. Bugün üslü ifadeleri e, işleyeceğiz. Evet, ilk olarak üslü ifadelerle başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. beş üssü iki. Bunu üstteki kısma ikiyi görüyorsunuz değil mi şu kısmı? İşte oraya üs denir. Diğer adıyla kuvvet denir. Alttaki beş altta olduğu için buna taban denir. Bunun çözümü şöyledir. Üstte kaç yazıyor? iki yazıyor. Yani iki kere beşi yan yana yazıp çarpacakmışım. iki tane beş. beş çarpı beş eşittir yirmi beşmiş. Yani bu üslü ifadenin cevabı yirmi beşmiş. Evet. beş üzeri iki olarak da bu okunabilir arkadaşlar. Sonra ikinci bir okunuşu beşin karesi. Karesi dediğimizde dikkat edelim. Şuraya bakalım hemencik. ikiyi görünce kare diyecekmişiz. üçü görünce küp diyecekmişiz. Anladık mı? Burası çok önemli. Evet. Sonra bunun çözümüne bakalım. iki üstü üç. Evet, bunu birazcık düşünün bakalım ne olabilir. Evet, bu arada yazılışları orada. Şu iki tanesi yazılış. Ee, hemencik bunu e, geçelim. Nasıl yapıyorduk? Şöyle, bunu bir çözümleyelim aynı bunun gibi. Kaç kere iki yazacakmışım? Burada gösteriyor zaten. üç kere iki yazacakmışım. Yazalım. iki çarpı iki çarpı eşittir sekiz eder. Bunun cevabı kaçmış sevgili seyirciler? sekizmiş. Evet arkadaşlar, sıradaki bir bölü beş, ama bir bölü demişim. bir üzeri beş. Bunun, bunun okumak için küp veya kare diyemeyiz. Çünkü burada gördüğünüz gibi iki veya üç yok. Ee, bir üssü beş. bir üzeri beş de olabilir. Böyle de okuyabiliriz. Üstü yerine üzeri de, de diyebiliriz. Evet, bunu tanımlayalım hemen. biri kaç kere yazacakmışız? Burada veriyor. bir, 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 bir. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane oldu. O zaman bunların cevabı nedir? birdir. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.